Deniz Hanım, bir şey diyecek misiniz?
Bu ülkede zerre kadar adalet varsa suçsuz olduğum er geç anlaşılacak arkadaşlar.
6 ay firar ettikten sonra yakalanan şarkıcı Deniz Seki'nin daha önce kullandığı otomobilden tapu senetleri ve bazı evraklar çıktı. Cezaevine konulan şarkıcının yurt dışına kaçış hazırlığındayken yakalandığı iddia edildi.
İyisin tabii. Sen söyleyen ben dinleyen rahat tabii. Bir varmışım bir yokmuşum ne güzel değil mi?
19 sanıklı uyuşturucu davasına yargılanan şarkıcı Deniz Seki, uyuşturucu ticareti yapmak suçundan 6 yıl 3 ay hapis cezası aldı. Cezası Yargıtay tarafından onanan Deniz Seki tutuklanacak, 3 yıl 6 ay 15 gün daha cezaevinde yatacaktı. Ama o Anayasa Mahkemesi'ne başvurduktan sonra firar etti. Polis Deniz Seki'nin peşine düştü. Yurt dışına kaçtığı, Yunan adalarına gittiği yönünde iddialar gündeme geldi. Ve sonunda 6 aylık kaçış son buldu. Deniz Seki, nişanlısının İstanbul Büyükçekmece'deki evinde yakalandı. Gözaltına alınan Deniz Seki tutuklandı ve yeniden cezaevine gönderildi. Masum olduğunu ve kendisine haksızlık yapıldığını dile getiren şarkıcı daha önce 7,5 ay yattığı Bakırköy Kadın ve Çocuk Tutuk Evi'ne konuldu. Deniz Seki tutuklandı ama 6 aylık firarın ayrıntıları merak konusuydu. Bazı bilgiler netleşti. Şarkıcının bu süre içinde İstanbul'da 4 ev değiştirdiği ortaya çıktı. Son olarak da 1,5 ay önce Büyükçekmece'deki Alkent 2000 sitesinde kiralanan villaya yerleşti. Deniz Seki'nin izini nişanlısı Faruk Salman'ı takip ederek bulan narkotik timleri operasyon yaptı. Polisleri karşısında gören şarkıcı kaçmaya çalıştı ancak başaramadı. Gözyaşlarına boğulan Deniz Seki sağlık sorunları olduğunu ve bu yüzden cezaevine giremeyeceğini söylese de gözaltına alınmaktan kurtulamadı.
Bu ülkede zerre kadar adalet varsa suçsuz olduğum er geç anlaşılacak arkadaşlar.
Deniz Seki ve avukatı kaçma gerekçesini kanser şüphesi olarak açıkladı. Seki'yi saklayan nişanlısı ise hep birlikteydik. Nişanlımı, çocukluk aşkımı çok seviyorum. Onu yakalatamazdım. Deniz'in cezaevine girmesini kaldıramazdım diye konuştu. İş adamı Faruk Salman hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 283. maddesi kapsamında suçluyu kayırmak suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Salman hakkında suç işleyen bir kişiye hükmün infazından kurtulması için imkan sağladığı gerekçesiyle 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılabilecek. Deniz Seki'nin daha önce kullandığı otomobilde bulunan evraklarsa dikkat çekti. Faruk Salman'a ait bir tapu senediyle satış evrakları ve bazı dosyalar vardı. Ele geçirilen belgeler Seki'nin yurt dışına kaçma hazırlığı yaptığı iddialarını gündeme getirdi.
Tamam, iyisin.